Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güveç tarifini paylaşmak istiyorum. Güvecin tenceresini dahi kendimiz yapıyoruz. Hamuru için bir adet yumurta, bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Sizler sıvı yağ kullanabilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. üç su bardağı kadar ılıktan biraz sıcak olacak şekilde su kullanıyorum. bir su bardağı kadar un ekledim. İyice karıştırıyorum. Toplam altı su bardağı kadar un kullandım. Sizler unu kontrollü bir şekilde kullanırsanız daha iyi sonuç elde edeceksinizdir. Güvecin içi için bir adet büyük boy domates kullanıyorum. Domatesin kabuklarını soymadım. Siz isterseniz soyup o şekilde kullanabilirsiniz. Küpler halinde doğruyorum. Karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Bir adet orta büyüklükte olacak şekilde soğan doğruyorum. Soğanı da küçük küpler haline doğradım. Karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Bir adet acı biber kullanıyorum. Gelişi güzel bir şekilde doğradım. Acı biber kullanmak tamamıyla isteğe bağlı. Bir adet büyük boy patates kullanıyorum. Onu da küçük küpler halinde doğrayıp karıştırma kabının içerisine ekleyeceğim. Bir adet kemiksiz tavuk göğsünün yarısını da küçük küpler halinde doğruyorum. üç yüz gram kadar mantar kullanıyorum. Sirkeli suda iyice yıkadım, temizledim. Küçük parçalar halinde, küpler halinde onu da doğrayıp karışımın içerisine ekliyorum. Daha kolay bir şekilde karıştırmak için geniş bir kabın içerisine aktarıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı dolu dolu olacak şekilde kuru zahter kullandım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. iki tatlı kaşığı toz biber kullandım. Birer çay kaşığı olacak şekilde kimyon, karabiber ve köriyi de ekleyip iyice karıştırıyorum. Hamurumuz yaklaşık yirmi dakika boyunca dinlendi. Bu şekilde bir kase kullanıyorum ölçü olaraktan. Bir portakal büyüklüğünde beze aldım, iyice yuvarlıyorum. Önce elimle bu şekilde açtım. Sonra merdane yardımıyla biraz daha genişletiyorum. Hamurumuz çok yumuşak bir hamur olduğu için şekil vermek çok kolay olacaktır. Hiç zorlanmadan istediğiniz şekli verebilirsiniz. Açtığımız hamuru kasenin içerisine alıyoruz. Kenar kısımlarını bu şekilde yaparaktan yerleştiriyorum. İçerisine beş altı yemek kaşığı olacak şekilde karışımdan ekledim. İçerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı olacak şekilde tereyağı ekliyorum. Kenar kısımlarını içe katlayıp ters çeviriyorum. Bu şekli veriyorum. Daha önce yağlı kağıt kullanmış olduğum dikdörtgen borcamın içerisine yerleştirdim. Bir ceviz büyüklüğünde almış olduğum hamurdan yuvarlayaraktan bu şekli veriyorum. Sonrasında bir fındık büyüklüğünde olacak şekilde de üstüne yerleştirdim. Kapak kısmını oluşturuyoruz bu şekilde. Yapmış olduğumuz tencerelerin üzerine sürmek için bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı biber salçasını ekledim. Üzerine yaklaşık bir çay kaşığı olacak şekilde de kuru zahteri ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Fırının orta rafında yüz elli derecede yirmi beş dakika boyunca pişiriyoruz.
Hazırlamış olduğumuz yumurtalı karışımı tencerelerin her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Fırının alt kısmını kapatıyoruz. Borcamı alt kısma yerleştiriyoruz. yüz elli derecede yaklaşık bir yirmi beş dakika daha pişiriyoruz. İçerisine kullandığımız malzemeler çiğden olduğu için yüksek derecede pişirmiyoruz. Güveçlerimiz pişti. Sizlere yakından çekimini de gösteriyorum. Keskin bir bıçak yardımıyla size gösterdiğim şekilde kapak kısmını açıyoruz. Ben güveçleri beş kişilik olaraktan yaptım. Sizler kişi sayısına göre belirleyebilirsiniz. Sizlere yakından çekimini de gösteriyorum. Hem sunumu hem de tadı harika oldu. İç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu. Pişimi de harika oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.